Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Şok on altı Ağustos kataloğunda yer alan indirimli temizlik gıda ürünlerini, tablet ve bilgisayar çeşitlerini hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Namet, Özlem, Sultan, Aytaç gibi markalardan evlilik dana sucuk çeşitleri dört yüz gramlık kutular yüz otuz dokuz lira. Ace klasik çamaşır suyu iki litrelik şişeler otuz altı elli. Ariel Aqua Pudra toz deterjan olacak renklileri özel dokuz kiloluk paketler üç yüz lira. Elidor'dan da saç güzelleştirici krem yedisi bir arada elli beş lira. Gliss marka şampuan çeşitleri olacak arkadaşlar. beş yüz mililitrelik şampuanlar, üç yüz altmış mililitrelik saç kremleri ne alırsan elli sekiz lira. Gelelim yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak ürünlere. Yumoş'tan sıvı deterjan çeşitleri var. bin altı yüz doksan mililitre yüz on elli yerine altmış altı lira. Bir diğer yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde ise Truva çiftliğinden klasik inek beyaz peynir beş yüz gramlık kutu yüz kırk lira yerine yetmiş dokuz lira. Yine yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde Fuse Tea şeftali dört tane bir litre yetmiş sekiz lira yerine altmış lira. Bir diğer yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerinizde Ülker'den kakaolu kremalı bisküvi sekizli paket otuz yedi lira yerine yirmi beş lira. Ve yine yirmi beş lira üzeri alışveriş yerinizde Uni Baby'den salatalık özlü ıslak havlu var. üç tane elli ikili paket kırk dört elli yerine otuz iki lira. Orkid'den iyi geceler fırsat paketi var. Gece pedi on sekizli artı beşli, toplam fiyat altmış üç lira. Bebelak devam sütü olacak dört yüz gramlık kutusunda yüz otuz beş lira. Selsil Pak genel amaçlı temizleyici var beş yüz gramlık kutu yirmi yetmiş beş. Duru'dan da granül matik sabunlar indirimde olacak bir kiloluk poşetler doksan lira. Algida Maraş usulü dondurma çeşitleri indirimde beş yüz mililitrelik olanlar elli beş lira. Algida Magnum Mini altılı paket seksen lira. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Ücretsiz kargo ile Samsung Galaxy tabletler var arkadaşlar. Kasa siparişiyle gelecek. Fiyatı da üç bin üç yüz lira. Yine ücretsiz kargo ile Vestel'den tablet var. Fiyatı da bin altı yüz lira. Gillette Blue üç altı artı iki sekizli poşet altmış üç lira. Hoops marka gözlük temizleme mendili kırklı kutular on altı yetmiş beş. Yine ücretsiz kargo ile Casper Via tabletler var arkadaşlar. iki bin yetmiş dokuz lira. Vodafone Smart tabletlerde olacak ücretsiz kargo ile bin üç yüz lira. Raider'den de M yedi Go tabletler var bin üç yüz kırk dokuz lira. Superfresh mantı dört yüz gramlık otuz iki lira.
Superfresh Pizza Tost çeşitleri her biri otuz altı lira. Aytaç ya da Namet'ten de fıstıklı hindi salamlar var elli gram on lira. Polmak Gold krem fıstık var arkadaşlar, yer fıstığı ezmesi üç yüz kırk gramlık elli lira. Altın Kılıç gurme eski kaşar peyniri olacak üç yüz gramlık kutusunda altmış lira. Ücretsiz kargo ile Asus'tan da FreeDOS taşınabilir bilgisayarlar olacak sekiz gigabayt RAM'i var, fiyatı on bin lira. Yine ücretsiz kargo ile Dell markasından da taşınabilir bilgisayarlar on yedi bin yedi yüz lira. Sensodyne komple koruma diş macunu elli lira. Dove marka nemlendirici sıvı sabun dört yüz elli mililitre altmış lira. Elidor'dan yedi yirmi dört bakım kremi belirgin bukleler iki yüz altmış beş mililitre kırk sekiz elli. Elidor'dan saç bakım yağı da var seksen mililitrelik sprey altmış bir lira. Dalin marka bebek şampuanları yedi yüz mililitre elli lira. Dalin bıcı bıcı kolonya var yüz elli mililitrelik otuz üç lira. Johnson's'tan da bebek yağı iki yüz mililitre otuz elli beş. Johnson's'tan sütlü bebek sabunu var doksan gram on bir elli. Hobby'den enerji saç jölesi var sert otuz altı elli. Arkomen Cool Tıraş kolonyaları kırk iki lira. Arkomen Cool Tıraş kremi yirmi altı lira. Kapi Limonata bir litrelik şişeler on sekiz lira. Arkomen Klasik Tıraş Jeli iki yüz mililitre otuz dokuz elli beş. Arkomen Klasik Tıraş Köpüğü de olacak otuz dört yetmiş beş. Ülker Hobi Mini Çikolatalı Bar iki yüz elli gramlık yirmi sekiz lira. Ülker All Star Mini var on üç lira. Eticin çeşitleri üç yüz yirmi beş gramlık yirmi iki lira. Eti burçak çeşitleri üç yüz elli bir gramlık yirmi beş lira. İçim Fit kakaolu kahveli çilekli içecekler beş yüz mililitre yirmi elli. Kadınlara üçlü toka çeşitleri otuz lira. Yine ücretsiz kargo ile dört kısa yol tuşlu taşınabilir imza grafik tableti var. Yanında kalemi de olacak yedi yüz kırk dokuz lira. N P O'dan zaman yönetimi ve öğrenci motivasyon saatleri yüz seksen dokuz lira. Winex'ten de Pods Pro iki Bluetooth kulaklık bileklikli. Fiyatı da beş yüz elli dokuz lira. Ultra akıllı saat çeşitleri olacak dört yüz yirmi dokuz lira. Yazıcı fotokopi tarama kartuş fiyatı da bin kırk dokuz lira. Mikrofonlu kablolu kulaklık da olacak arkadaşlar yüz elli dokuz lira. Evet arkadaşlar, şok bu şekilde, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.